Evet arkadaşlar, bu videomuzda Among Us'ın gelişmiş oyunu, daha gelişmişi olan oyunu oynuyoruz. İkinci kere. İlk oyunda izlemeyi unutmayın. Evet. O zaman doktor olmuştum. Hızlı ölmüştüm. Bu sefer imposter olmak istiyorum. Bu diğer oyun modlarının hiçbirini denemedim bu arada. Duo'nu mesela. Ama yok ya, bu en iyisi. Evet. Şimdi tahmini alayım. Sizce ne olacağım? Mesela bu doktorun falan başlangıcı normal görev yapan. Diğerlerinin başlangıcı imposter. Yani 3 kategori var. Normal görev yapan, imposter, joker. Bence Joker en iyisi. Hiç Joker olmadım. Hunter. Hunter neydi ya? Şerif değil, Hunter ne ya? Hunter ne ya? O videoda şey vardı. Türk biri vardı. Bu sefer Türk yok sanırım. Ben anlamadım ama sanırım bir dediğim ya, dur. Öldürme beyaz, öldürme. Bakalım. Bakalım, anlamaya çalışıyoruz.
Büyük bir ihtimal ben eleneceğim. Aa yok. Herkes geçti. Orada bir skip yazıyordu. Ben acaba bunu mu yapmaya çalışıyorum? On E'ye for on E'ye. E'ye ne ya? E'ye göz değil mi? Burada izleyicilerden PUBG oynayan var mı? PUBG oynayan varsa arkadaş olmak için atma gerekiyor. Ne gerekiyorsa onları yazsın yoruma. Yani öldürüyorsun ya. Hem öldürüp hem de kendi kendine söylüyor. Bu videodan bu kadar.